Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en iyi silah oyunlarını göstereceğim size. Şimdi birinci oyunumuzla başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci oyunumuz Special Forces Group 2. Bu oyunda zaten silahları şurada görüyorsunuz. Bu silahların hepsi var oyunda arkadaşlar ama parayla oyunda oynadıkça mesela insan öldürdükte her defa 500 dolar veriyor. Ve silahlar falan 2000 dolara oyun içinde, yani size her insan öldürdükçe para artıyor ve siz de oyunun içinde silah alabiliyorsunuz. Ve ama öldükten sonra silahlar gidiyor. Öldükten sonra silahlar gidiyor ve yenisini alıyorsunuz. Ve oyunda silah skinleri falan yapabiliyorsunuz. Renklerini falan ayarlayabiliyorsunuz. Ama bunlar ya bir günlük videoya bakabiliyorsunuz ya da bir günlük videoyla alabiliyorsunuz ya da parayla alabiliyorsunuz. Yani bu oyun içerisindeki bu parayla değil, yani kendiniz para ödemeniz lazım. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz Modern Ops Online FPS. Bu oyun çok iyi bir oyun. Yani silah skinleri falan alabiliyorsunuz. Oyunda oyun size para veriyor. Oyun size para veriyor. Oyun size para veriyor ve altın veriyor. Siz onlarla yeni silah skinleri, silahların gücünü artırabilirsiniz. Silahlara başka şeyler, sniper falan takabilirsiniz. Yani susturucu falan takabilirsiniz. Ve zaten burada gösteriyor yani. Silahları altınla da alabilirsiniz. Silahları altınla da alabilirsiniz. Parayla. Silahları altınla da parayla da alabilirsiniz. Yani ikisini de alabilirsiniz. Ama altın da veriyor. Ama altın veriyor yani. Altında yani yani altınlı silahlarda, altınla olan silahlarda açabilirsiniz yani. Size bu oyunda silah skinleri falan yapabiliyorsunuz. Oyun online bir oyun ve güzel grafikaya sahip. Fotoğrafta yani fotoğrafta göründüğü gibi bir oyun. Şimdi üçüncü oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuz bu Modern Strike Online. Ve oyunun grafikaları gördüğünüz gibi bir grafika ama oyunun grafikası bu oyunda gördüğünüz gibi grafika falan. Yani oyunda yeni silahlar, skinleri, yeni silahları açabilirsiniz. Yeni Silahlara susturucu falan, sniper falan takabilirsiniz. Yeni silahlar alabilirsiniz. Silahları arkadaşlar level oyun içinde oynayarak levelleriniz artıra artıra yeni silahlar açabilirsiniz ve açıldıktan sonra tabii ki de ona oyundan kazandığınız parayla açabilirsiniz. Ama oyunda bazı silahlar altınla alınıyor yani, onu da söyleyeyim. Şimdi dördüncü oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü oyunumuz Bullet Force ve bu oyunda online da var, offline da var. O böyle online'da oynayarak para kazanabilir, yeni silahlar açabilirsiniz. Offline'da da oynayarak, ama offline'da oynarsanız oyun size yani oyun para vermiyor. Oyun para vermiyor ama online oynadığınızda oyun size para veriyor. Oyunda farklı farklı mekanlar var. Siz ve burada bir kişi oluyorsunuz. Offline oynayınca bir kişi oluyorsunuz ve diğeri ise 50 kişi oluyor. Siz bu 50 kişinin hepsini öldürmelisiniz. Öldürürseniz de onlar sizi öldürürse onlar kazanıyor. Siz onları öldürürseniz siz kazanıyorsunuz ve askerler arkadaşlar olduğu yerden kıpırdamıyor. Sizi tam görene kadar. Sizi gördükten sonra sizin arkanızda koşuyor. Şimdi 5. oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, 5. oyunumuz Critical Ops Multiplayer FPS. Oyunda böyle silahlar falan alabilirsiniz. Silah skinleri falan var. Böyle gördüğünüz gibi 3 tane harita var. Gördüğünüz gibi 3 tane harita var ve bu haritalarda online oynayabilirsiniz. Yeni silahlar, yeni silah skinleri, bıçak skinleri falan alabilirsiniz. Yeni silahlar. Oyunda farklı farklı modlar mevcut. Yani oyunda farklı farklı modlar mevcut. Siz onlarla oynayabilirsiniz. Yani oyunda böyle bir mod da var arkadaşlar. Oyun size tabancayla başlatıyor ve bu modda tabancayla başlatıyor. Siz insan öldürdükçe bu silahlar gittikçe artıyor. Yani siz her insan öldürdükçe bu silahlar gittikçe daha güçlüye doğru daha güçlüye doğru gidiyor. Ve en sonunda bıçak geliyor. Bıçakla da kimse öldürürseniz oyunu kazanmış oluyorsunuz. Şimdi 6. oyunumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, 6. oyunumuz Frontline Commando D-Day. Bu oyunda arkadaşlar oyun 2. Dünya Savaşı'ndan bahsediliyor ve bu oyunda sizin arkadaşlarınız falan oynuyor. Arkadaşlarınız falan oluyor. Arkadaşlarınızla başka insanları öldürüp başka insanları öldürebilirsiniz. Başka insanları öldürüp leveller atlayabilirsiniz. Ve oyunda arkadaşlar tabii ki de 2. Dünya Savaşı olduğu için 2. Dünya Savaşı'na ait silahlar var yani. Şimdi 2. Dünya Savaşı'na ait silahlar var yani. Yani arkadaşlarınız dediğim yani arkadaşlarınız da botu yani bot askerler. Yani o oyunda online yok arkadaşlar, ancak offline var. Offline oynayabilirsiniz. Şimdi 7. ve sonuncu oyunumuza geçelim. Sonuncu oyunumuz arkadaşlar Special Ops FPS PvP var. Online Gun Shotgun Games. Bu oyunda hem online hem de offline var. Online'da da para kazanabilirsiniz burada. Offline'da da para kazanabilirsiniz. Online'da başka arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Offline'da da böyle bir offline'da da böyle görev offline'da da sizi aksiyon dolu görevler bekliyor ve siz offline'da yani o iskeletler falan size saldırıyor, ok falan atıyor. Siz de onları silahınızla öldürmelisiniz. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum yazın, herkesin yorumuna kalp atacağım arkadaşlar. Sağ olun.